Bugün elimizde hani derler ya tuğla gibi bir kitap var ama içeriği gerçekten altın değerinde. Alfred Marshall'dan Ekonominin İlkeleri.
Evet, göz korkutucu görünebilir.
Ama hemen korkmayın, amacımız kimseyi sıkıcı bir ekonomi dersine sokmak falan değil. Tam tersi.
Hı hı.
Ekonominin aslında o soğuk, sıkıcı bir bilim olduğu algısını yerle bir eden bir adamı ve eserini konuşacağız. Misyonumuz şu: Marshall'ın yüz yılı aşkın bir süre önce yazdığı bu kitabın sizin bugün neden bir ürüne daha fazla para ödemeye razı olduğunuzu,
Ya da aileniz için neden bu kadar çok çalıştığınızı?
aynen bunları nasıl açıkladığını ortaya çıkarmak. Aslında bu rakamların değil, insanın hikayesi.
Bizim de niyetimiz tam olarak bu zaten. Yani bu klasik metnin sayfaları arasında dolaşıp o karmaşık görünen grafiklerin, formüllerin arkasında Marshall'ın sürekli vurguladığı o kanlı canlı insanı bulmak.
Homo economicus değil yani.
Kesinlikle değil. Yani o sadece kendi çıkarını düşünen soyut, rasyonel varlık hakkında değil ekonomi. Tam tersine, çelişkileri, sevgileri, fedakarlıkları, zaaflarıyla gerçek insanlar hakkında.
O zaman en temelden başlayalım. Ekonomi nedir? Genelde akla ilk gelenler para, piyasalar, kar maksimizasyonu gibi şeyler.
Tabii hep o kavramlar.
Ama anladığım kadarıyla Marshall'ın tanımı bundan çok daha farklı. Çok daha insani. Denkleme fedakarlığı, aile sevgisini falan katıyor.
Kesinlikle. Marshall'ın belki de en devrimci katkısı, ekonomiyi insanlığın hayatın sıradan işlerindeki incelemesi olarak tanımlaması.
Sıradan işler.
Evet, yani sizin, benim, hepimizin her gün yaptığı şeyler. İşe gitmek, para kazanmak, harcamak, biriktirmek.
Gündelik hayatın kendisi.
Tam olarak. Ve burada büyüleyici olan kısım paranın rolü. Marshall'a göre para bir amaç değil, sadece bir araç.
Neyi ölçen bir araç?
İnsanların güdülerinin, yani o motivasyonlarının hareket ettirici gücünü ölçmek için kullandığımız bir nevi cetvel.
Bu çok önemli bir ayrım. Yani bir ekonomist şey diye sormuyor. Erdemli olmak mı daha iyidir yoksa lezzetli bir yemek yemek mi?
Hayır, o felsefenin işi.
Sadece bir insanın erdemli bir davranış için ne kadar fedakarlık yapmaya, lezzetli bir yemek içinse ne kadar para harcamaya istekli olduğuna bakıyor. Bu motivasyonların gücünü karşılaştırıyor.
Aynen öyle. İnsanların eylemlerini neyin tetiklediğini anlamaya çalışıyor. Ve bu insan, metinde de geçtiği gibi, iş hayatında kendi çıkarını düşünebilir, bu doğal.
Hı hı.
Ama aynı zamanda ailesi için, komşuları için, hatta ülkesi için büyük fedakarlıklar yapabilen bir varlık. Bu, bilimi fil dişi kuleden indirip sokağın gerçekliğine, hayatın kendisine oturtuyor. Soğuk rakamların arkasında sıcak bir kalp olduğunu söylüyor bize.
Peki bu kanlı canlı insan piyasada nasıl davranıyor?
O zaman klasik sorulardan birine gelelim. Bir şeyin değerini ne belirler?
Evet, o meşhur soru.
Onu üretmenin maliyeti mi yoksa bizim ona duyduğumuz arzu mu? Bu yüzyıllardır süren bir tartışma. Marshall bu işi nasıl çözüyor?
Çok zarif ve bence asla unutulmayacak bir benzetmeyle çözüyor, makas benzetmesi.
Ha, evet.
Diyor ki, bir kağıdı kesen şey makasın üst bıçağı mıdır yoksa alt bıçağı mıdır diye sormak ne kadar anlamsızsa,
Anlamsız bir soru, evet.
bir şeyin değerini belirleyen arz mıdır yoksa talep midir diye sormak da o kadar anlamsızdır. Değer, bu iki gücün, yani arz ve talebin buluştuğu o denge noktasında oluşur. Tek bıçak kesemez.
Makas benzetmesi çok şık, anladım ama gerçek hayatta mesela bir pandemi sırasında tuvalet kağıdı kıtlığı yaşandığında kağıdı kesen tek bir bıçak varmış gibi hissetmiyor muyuz?
Hı hı.
Yani talep arzı tamamen ezip geçmiyor mu o anlarda? Sanki makasın sadece talep bıçağı çalışıyor gibi.
Harika bir soru ve Marshall'ın dehası da tam burada devreye giriyor. Zaman faktörünü denkleme ekliyor.
Zaman?
Evet, sizin bahsettiğiniz durum çok kısa dönem. O anlarda arz sabittir. Depolarda ne varsa o kadardır. Dolayısıyla fiyatı belirleyen tek şey o çılgınca artan taleptir. Yani evet, o an makasın talep bıçağı çok daha keskin hareket eder.
Doğru.
Ancak orta ve uzun vadeye baktığımızda o yüksek fiyatlar üreticilere bir sinyal gönderir. Daha fazla üretin. Yeni fabrikalar kurulur, üretim artar ve arz devreye girer. Uzun vadede ise hiçbir ürün üretim maliyetini karşılamayan bir fiyattan satılamaz.
Anladım.
Dolayısıyla uzun dönemde fiyatı asıl belirleyen, yani o normal değeri oluşturan şey üretim maliyetleridir. Yani makasın iki bıçağı da hep devrededir. Sadece baktığımız zaman dilimine göre hangisi daha hızlı hareket ediyor onu görüyoruz.
Anladım. Yani zaman merceği her şeyi değiştiriyor. Peki değerin bu iki bıçağın kesişim noktasında oluştuğunu anladık. Ama Marshall burada durmuyor. Bu kesişim noktasının yarattığı ilginç bir psikolojiyi de fark ediyor. Hepimizin içinde gizli bir kazanç hissi yaratan bir şeyden bahsediyor.
Evet ve bu Marshall'ın belki de en parlak ve gündelik hayata en çok dokunan fikirlerinden biri, tüketici rantı. Yani consumer surplus.
Tam da o hissi soracaktım. Mesela o çok istediğiniz konserin biletini almak için kafanızda bin lirayı gözden çıkarmışsınız.
Hı hı, hazırsınız yani.
Ama bir şekilde internette dört yüz liraya buluyorsunuz. Aradaki o altı yüz liralık fark var ya, o para cebinizde kalıyor ve müthiş bir kâra geçtim hissi yaşıyorsunuz. Zafer kazanmış gibi. Bu mu o?
İşte tam olarak o his. Marshall bu hissi alıp matematiksel bir kavrama dönüştürüyor. Onun verdiği klasik örnek çay üzerinden.
Evet.
Diyelim ki bir kilo çay olmasa yaşamayacak kadar çok seviyorsunuz ve gerekirse yirmi şilin ödemeye razısınız. Ama pazara bir gidiyorsunuz, fiyatı sadece iki şilin. İşte aradaki o on sekiz şilin sizin tüketici rantınızdır.
Gizli kazancım.
Aynen. Bir ürünün size sağladığı toplam keyfin piyasa değerinden ne kadar fazla olduğunun bir ölçüsü. Ve bu bizim refahımızın görünmeyen ama çok önemli bir parçası.
Peki bunun pratik anlamı ne? Yani bu gizli kazanç hissini bilmek ne işe yarıyor?
Ya çok önemli sonuçları var. Örneğin bir devlet bir ürüne vergi koyduğunda sadece ürünün fiyatını arttırmış olmaz.
Ne yapmış olur?
Aynı zamanda bizim o tüketici rantımızı da azaltmış olur. Bu yüzden bazı vergiler toplumsal refahı diğerlerinden daha fazla düşürebilir. Şirketler içinse bu, fiyatlandırmanın kutsal kasesi gibi bir şey.
Nasıl yani?
Müşterilerinin ödemeye razı olduğu en yüksek fiyatı tahmin edip o rantı mümkün olduğunca kendilerine çekmeye çalışırlar. Yani sizin o konser bileti zaferiniz aslında her gün ekonomi politikalarını şekillendiren bir gücün parçası.
Gerçekten de her gün yaşadığımız bir şeyin arkasındaki teoriyi görmek müthiş. Peki, metinde kulağa biraz daha akademik gelen bir kavram var. Yarı rant ya da quasi-rent. Bunu bizim anlayacağımız bir dile çevirebilir miyiz?
Elbette. Aslında bu da çok sezgisel bir fikir. Marshall diyor ki, doğanın bize verdiği toprak ile insanın yaptığı sermaye yatırımları, yani fabrika, makine gibi şeyler arasında keskin bir ayrım yoktur.
Bir süreklilik var yani.
Aynen. Her şey bir süreklilik içindedir. Şöyle düşünelim. Toprağın arzı sabittir, değil mi? Daha fazla toprak yaratamazsınız. Bu yüzden topraktan elde edilen gelire rant deriz.
Tamam.
Şimdi on yıl önce kurulmuş dev bir demir çelik fabrikasını düşünün. Kısa vadede o fabrikanın da arzı sabittir. Yarın sabah sihirli bir şekilde bir tane daha yapamazsınız. Dolayısıyla o fabrikanın kısa vadede getirdiği gelir, tıpkı bir arsanın kirası yani rant gibidir.
Çünkü arzı hemen arttırılamıyor.
Aynen öyle. Bu yüzden ona rant benzeri veya yarı rant der.
Bir dakika, bunu bugüne uyarlayabilir miyiz? Mesela bugün çok özel yeteneklere sahip, diyelim ki yapay zeka alanında çalışan bir yazılımcının maaşı. E, bu bir örnek olabilir mi?
Mükemmel bir analoji.
Yani piyasada o yetenekte çok az insan olduğu için o kişinin yeteneği kısa vadede tıpkı nadir bulunan bir arsa gibi oluyor ve maaşı tavan yapıyor. Bu bir yarı rant mıdır?
Tam olarak bu. Kısa vadede o yetenekte başka birini bulamazsınız. Bu yüzden o yazılımcının maaşının bir kısmı yeteneğinin nadirliğinden kaynaklanan bir yarı rant içerir.
Ama uzun vadede ne olur?
Uzun vadede ne olur? Üniversiteler o alanda daha fazla mezun verir, insanlar o yeteneği öğrenmek için kurslara gider.
Arz artar.
Piyasadaki yetenekli yazılımcı arzı artar ve o yarı rant yavaş yavaş ortadan kalkar, maaşlar daha normal bir seviyeye gelir.
İşte Marshall piyasanın bu esnekliğini yüz yıl önce bu kavramla görmüştü.
Yine zaman merceği meselesine bağlandı bu da. Ya bir de o meşhur üretken emek tartışması var. Verdiği örnek o kadar akılda kalıcı ki, opera sanatçısı üretken değilken onun biletini basan matbaacı üretken sayılıyor.
Hangisi?
Bu o dönem için bile kulağa çok tuhaf geliyor.
Evet, bu örnekle o dönemdeki katı ve anlamsız tanımlamaların ne kadar saçma sonuçlara yol açabildiğini gösteriyor.
Kimin tanımlamaları bunlar?
Adam Smith gibi klasik iktisatçıların bazı takipçileri, üretken emeği sadece somut, elle tutulur bir meta üreten emek olarak tanımlıyordu.
Hmm.
Bu mantığa göre bir opera sanatçısının muhteşem performansı üretken sayılmazken o operanın biletini basan matbaacı ya da seyircilere program satan görevli üretken sayılıyordu. Çünkü onlar somut bir nesne üretiyorlar.
Bu inanılmaz bir bakış açısı. Yani o dönemde bir hizmetin, bir sanatın ya da bir deneyimin değerini ölçmekte bu kadar zorlanıyorlardı.
Aynen öyle.
Aslında bu tartışma bugün de devam ediyor gibi. Yani bir influencer'ın yarattığı değerle bir çiftçinin ürettiği buğdayın değerini nasıl karşılaştırırız? Marshall'ın sorusu hala geçerli.
Kesinlikle geçerli. Marshall işte bu yapay ayrıma karşı çıkıyor. Onun için asıl mesele şu, bir faaliyet toplumsal refaha, tatmine, mutluluğa bir katkıda bulunuyor mu, bulunmuyor mu?
Mesele bu.
Evet. Eğer opera sanatçısı insanlara keyif ve tatmin sağlıyorsa elbette ki üretkendir. Marshall, ekonomiyi bu anlamsız, katı sınıflandırmalardan kurtarıp insan deneyiminin zenginliğini kucaklayan bir alana dönüştürmeye çalışıyor.
Peki tüm bu piyasa dinamikleri, rekabet, arz, talep, bütün bunları bir araya getirdiğimizde ne anlama geliyor? Bu modern rekabetçi toplum, atalarımızın yaşadığı o daha ilkel toplumlardan daha mı bencil bir yer? Genelde böyle bir algı var.
Marshall bu soruya çok net bir şekilde hayır diyor. Ona göre modern çağın karakteristiği bencillik değil.
Değilse ne?
Planlı ve bilinçli olmak, yani deliberate. İnsanlar artık içgüdüleriyle değil, geleceği daha fazla düşünerek, planlayarak hareket ediyorlar. Evet, aile bağları belki daha dar bir alana, çekirdek aileye yoğunlaşmış olabilir.
Ama
Marshall'a göre bu bağlar eskisinden çok daha güçlü ve derindir.
hatta daha da ileri gidiyor, tanımadığımız insanlara karşı duyduğumuz sempatinin de arttığını söylüyor. Planlı bir fedakarlık diye bir kavramdan bahsediyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu, modern toplumun en ilginç özelliklerinden biri. Eskiden insanlar sadece kendi köylerindeki, kendi kabilelerindeki tanıdıklarına yardım ederdi.
Doğru.
Oysa modern çağda hiç görmediğimiz, dünyanın öbür ucundaki insanlar için endişelenip onlara yardım kuruluşları aracılığıyla para gönderebiliyoruz.
Bu, dürtüsel bir iyilik değil, bilinçli, organize ve planlı bir fedakarlık.
Çok ilginç.
Hatta Marshall, modern rekabetin doğduğu ülke olan İngiltere'nin bile gelirinin büyük bir kısmını hayır işlerine ayırmasından bahsederek rekabetin ahlaki bir çöküşe yol açmadığını savunuyor.
Tasarruf etme motivasyonuna dair tespiti de bu noktada çok çarpıcı. Yani insanlar sadece kendileri için, kendi yaşlılıkları için biriktirmiyorlar.
Tam olarak. Bu belki de Marshall'ın insana dair en dokunaklı gözlemlerinden biri. Şöyle diyor, aile sevgisi olmasaydı, bugün çok çalışan ve dikkatli bir şekilde tasarruf eden birçok kişi, sadece kendi hayatları için rahat bir yıllık gelir sağlamaktan fazlasını yapmazdı.
Evet. Çok güçlü bir cümle.
Yani insanları gece gündüz çalıştıran, onları tasarruf etmeyi iten temel gücün çoğu zaman salt kişisel çıkarları değil, aileleri ve özellikle de çocukları olduğunu söylüyor. İnsanların büyük bir kısmının biriktirdikleri serveti kendileri harcamak yerine ailelerini bırakmayı tercih ettiğini belirtiyor.
Bu, kapitalizm eşittir aç gözlülük şeklindeki o basit karikatürü tamamen alt üst ediyor.
Kesinlikle.
Marshall, modern ekonominin motorunun aslında çoğu zaman sevgi, yani aile sevgisi olduğunu söylüyor. Bu gerçekten de üzerinde düşünmeye değer çok güçlü bir argüman.
Evet, ekonominin temelinde yatan o insani motivasyonların ne kadar karmaşık ve derin olduğunu gösteriyor. Bencillik var, evet, ama fedakarlık da var. Sevgi de var. Gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakma arzusu da var. Marshall'ın ekonomisi işte bu zenginliği kucaklayan bir ekonomi.
Gördüğünüz gibi Alfred Marshall'ın yüz yılı aşkın bir süre önce yazdığı bu metin, ekonominin sadece para ve piyasalardan ibaret olmadığını bize yeniden hatırlatıyor.
Hmm.
Temelinde insanı, onun motivasyonlarını, zaaflarını ve en önemlisi sevgilerini barındıran canlı bir alan olduğunu gösteriyor.
Bugün değerin bir makasın iki bıçağı gibi arz ve talepten oluştuğunu gördük. Tüketici rantı gibi kavramlarla gündelik alışverişlerimizdeki o gizli zafer anlarını anladık.
Ve en önemlisi,
Ve en önemlisi, modern rekabetçi dünyanın arkasındaki itici gücün salt bencillik değil, çoğu zaman aile sevgisi gibi çok daha derin ve insani duyguları olduğunu gördük.
ve sizi Marshall'ın kitabında solduğu ve bugün de her zamankinden daha geçerli olan bir düşünceyle baş başa bırakalım. Şöyle soruyor.
Evet, o meşhur soru.
Yoksul sınıfların gelirindeki bir artış ve işlerindeki bir azalma, ulusal maddi servette bir miktar azalmaya yol açsa bile ne ölçüde hedeflenmelidir?
Ve devam ediyor.
Bu adaletsizlik olmadan ve ilerlemenin liderlerinin, yani girişimcilerin ve yenilikçilerin enerjilerini azaltmadan ne kadar ileri götürülebilir?
Bu soru bugün servet dağılımı, sosyal adalet ve ekonomik büyüme üzerine yapılan tüm politik tartışmaların tam merkezinde.
Aynen öyle. Marshall bize bir cevap vermiyor ama doğru soruyu sorarak hepimizi düşünmeye itiyor.